Merhaba sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Xiaomi Redmi Watch serisinin üçüncü cihazını inceleyeceğiz. Cihaz şöyle basit bir kutuyla geliyor ve içerisinde şöyle yan tarafında özellikleri bulunan bir nokta yetmiş beş inçlik AMOLED ekrana sahip, Bluetooth aramaları konuşturabilen beş nokta G P S sistemi, metalik yan taraflar, on iki güne kadar şarj süresi ve beş A T M su geçirmez belgesi mevcut. Ürün Genpa garantili olarak Türkiye'den geliyor. Şöyle arkadaşlar, kutumuzu açalım. Ben uzun zamandan beri kullanıyorum. Sizlerle beraber de şöyle ikinci cihazımızın kutusunu beraber açıyoruz. Kurulumları beraber yapacağız arkadaşlar. Şöyle bandını söktük. Tutamaçlı bir yapıyla geliyor şurada. Evet, kutumuzu açabildik. Şöyle bizi kibar bir şekilde saatimiz karşılıyor. Daha sonra korunaklı kutunun içerisinde şu şekil şarj kablomuz bizi karşılıyor. Şarj kablomuz mıknatıslı. Bunu kenara alalım. Onu da deneyeceğiz. Şu kısımda da kullanımız, kılavuzumuz mevcut. Okumak isteyenler okuyabilir arkadaşlar. Ama ve lakin evet, Türkçe de var içerisinde bu arada. Merak edenler için. Şöyle kutumuzu yan tarafa alabiliriz. Aslında bizim için içerisindeki şu iki şey önemli sadece. Şöyle bantlarını açıyoruz arkadaşlar. Güzel bir bant sistemiyle gelmiş. Gayet sert bantlar. Paketi bayağı zor söktüm arkadaşlar bu arada. Onu da söyleyeyim. Evet. Şöyle çok kibar bir saat olarak bizi karşılıyor. Burada kilit mekanizmalı bir silikon kordon Şu şekilde arka tarafında Redmi'nin kendi markası mevcut. Sensörler burada. Şarj portu göstermek icap ederse şurası arkadaşlar. Şöyle tık tık olarak şarja takılabiliyor şu şekilde. Şimdi saatimizi açalım. Basılı tutuyoruz ekrana. Evet. Mi logomuz geldi. Direkt Xiaomi'nin kendi cihazı çünkü. Yalnız da şöyle cep telefonumuzu da yanımıza alalım. Bunu bir kenara koyalım. Buradan Türkçe veyahut hangi dilde kullanacaksanız seçip okeyliyorsunuz. Cihaz ekleme menüsü geldi. Burada cihazımızın modeli belli. Şurada Mi Fit uygulamasını dostlar kurmanız gerekiyor. Google Play'de rahatlıkça bulabilirsiniz. Şimdi şuradan cihazlar bölmesine giriyorsunuz. Artı tuşa basıyorsunuz. Cihaz ekleme. Evet, cihazımızı şu an buldu. Basıyoruz. Onaylıyor musunuz diyor. Evet. Eşleştir dedik. Onayladık. Şu an cihazımıza bağlanma başladı. Eşleştirme tamam. Verileri senkronize ediyor. Burada ileri diyoruz. İleri, ileri. Tüm bildirimler mi yoksa hangi cihazdan, hangi uygulamalardan bildirim alacaksınız? Burada da onları seçiyorsunuz. Ben tüm bildirimler olarak kaydediyorum. Mi Fitness'i bulun ve açın diyor. Buradan gelelim. Mi Fitness'e tıklıyoruz. Bildirimlere izin veriyoruz. Şu şekilde saniyeleri bekliyoruz. Tamam dedik. Buradan geri diyoruz arkadaşlar. Kişilere erişim ver. Ayarla. Rahatsız etme modunu senkronize et. Tamam. Cep telefonumuz da senkronize olarak burada rahatsız etme modu gibi uygulamalar da senkronize edeceğiz. Evet. Şu an cihazı açar açmaz bir güncelleme geldi arkadaşlar. Şöyle yapalım. Güncelleyebilirsiniz diyor. İndir diyoruz. Çok hızlı bir şekilde indirmemiz başladı. İndirme biraz sürecek.
Güncellemeyi yapmadan hiçbir şekilde ayar yapmıyorum arkadaşlar. Şu an güncelleme alınmaya başladı. Evet. Bu durumda artık cihazı kullanmayacaksınız güncellemeler bitene kadar. Burada biraz bekliyoruz. Güncellemenin bitmesini bekleyeceğiz. Şimdi ekranda güncellemeler devam ederken arkadaşlar bu güncelleme bir yaklaşık on dakika sürüyor. Ben bunu bu tarafa alıyorum. Size uygulamada yapacağınız ayarlardan bahsetmek istiyorum. Şöyle arkadaşlar. Öncelikle bu uygulamanın arka planda çalışabilmesi için tüm izinleri vermeniz gerekiyor. Cihazınız neyse buradan Xiaomi'de benim telefonum Xiaomi. Buradan direkt diğer şekilde seçebilirsiniz diğer cihazlar için. Pil tasarrufunu kapatacağız önce arkadaşlar. Buradan ayarlara giriyoruz. Ee, bakalım. Mi Fitness uygulamasına girdik. Geri çıktık. Şuradan ayarlardan bakıyoruz. Uygulama pil tasarrufu. Buraya girdik. Şuradan uygulamaları uyut. Tamam. Buradan geri çıkıyoruz. İkinci seçenek arka plan ayarlarında kısıtlama yok seçeneğini seçin. Ayarlar dedik. Arka planda kısıtlama yok. Geri diyoruz. Uygulamaları otomatik başlatmaya izin ver. Buradan Mi Fitness uygulamasını işaretleyip yukarıya aldık. Geri diyoruz. Dördüncü seçenek arka plan izni. Son kullanılan uygulamaları açacağız burada. Evet. Şöyle menü tuşuna basıyoruz. Uygulama penceresinde basılı tutup kilite basıyoruz. Şu an sabitlendi. Geri diyoruz arkadaşlar. Burada arka plan izinleriyle ilgili bir işimiz kalmamış oluyor. Evet. Şu an cihazımız tabii ki güncelleniyor halen gördüğünüz gibi. Uygulama bildirimleri açık. Sıkıntı yok arkadaşlar. Buradan cihazımıza bağlanmayı bekledikten sonra diğer kalan ayarlarımızı yapacağız. Evet arkadaşlar, güncellememiz şu an için yüzde yüz seviyesinde. Şöyle cihazımızın bağlanmasını bekliyoruz. Hatta bu aşamadan sonra ben direkt şöyle koluma takayım. Kordon tarafı da şöyle kilit mekanizmalı. Öncelikle şöyle Takıyorsunuz. Daha sonra içine doğru kilitleyeceğiz. Görüntüsü de şu şekilde. Evet, saatimiz açıldı. Şöyle uygulama ayarlarına devam edelim arkadaşlar. Evet, senkronize edildi. Gördüğünüz gibi bu tarafta çok fazla kadran olduğunu söyleyebilirim size. Olabildiğince çok sayıda kategorilenmiş birçok kadran var. Bunlara başka bir videoda kadranla ilgili de çalışmalar yapabiliriz. Şimdilik geriye çıkıyorum. Uygulama bildirimleri, dediğim gibi buradan uygulamaların bildirimlerini alabilirsiniz. Gelen aramalar için şu şekilde ayarlarınızın açık olması gerekiyor. Arka plan izinlerimizi vermiştik. Alarmları da telefonla senkronize et dedik. Etkinlikleri senkronize et. Bunu da açabiliriz. Hava durumu. Evet, şu şekilde otomatik G P S'ten alacak. Nabız verileri. Akıllı olmasını istiyorum. Buradan isterseniz e, dakika aralığında kendiniz verebilirsiniz. Uyku, gelişmiş uyku izlemeyi açıyorum. Tabi bu açılan her özellik aslında e, pil performansını doğrudan etkileyecektir. Tabii ki böyle bir saat kullanıyorsanız bence bunları açmak gerekiyor. Nefes puanı. Bunu da açıyorum. Strese girdik. Tüm gün izleme. Eğer olur da çok fazla olursa stresimiz, rahatlatmak için de bize birkaç nefes hareketi yapacaktır. Ayakta durma hatırlatması. Bunu da isteyen tabii ki kullanabilir. Ben bunu kapatıyorum. Araçlara girdik. Burada e, saatimizin araçlar menüsünü buradan da kontrol edebileceğiz. Şimdi saati de geçeceğiz arkadaşlar. Burada yapacaklarımız benim şahsi olarak bu kadar diye düşünüyorum. Şöyle sırada gelin şimdi saatimize geçiş yapalım. Şöyle saatimizi ayarlayabilmek için kolumuzu kaldırdığımızda açılması için şuradaki şöyle bakalım. Evet, şu amblemin açık olması gerekiyor arkadaşlar. Şöyle çıkarırsam muhtemelen daha kolay anlatabilirim diye düşünüyorum.
Buradan üst menümüz oluyor. Sağ taraflara çektikçe araçları görüyoruz. Yan tuşa bir kere tıkladık. Buradan geliyoruz arkadaşlar ayarlara. Saat arayüzlerini buradan seçebiliyorsunuz. Bunu da bırakalım biz. Şöyle tekrardan ayarlar dedik. Ses ve titreşim. Titreşimi varsayılan güçlü, varsayılan olarak bırakıyorum. Alarm. Sesini yükselttim. Evet, alarmın da sesini duymuş olduk arkadaşlar. Ekrana geliyoruz. Parlaklık. Şöyle hafif indirip yukarıya kaldırabiliyorsunuz. Bu otomatik olmuyor arkadaşlar bu arada. Ekran parlaklığını kendiniz ayarlamanız gerekiyor. Otomatik kilitlenme süresi bence beş saniye çok az, on saniye yeterli. Uyandırmak için kaldır olayında buraya zaman atayabiliyorsunuz. İsterseniz tüm günü de ekleyebilirsiniz ama uyku halinde çok gereksiz olabilecek diye düşünüyorum ben. Saat yediden gece bence yirmi üçe kadar kolumuzu kaldırdığımızda açılması için bunu yapmamız yeterli. Uyandırmak için ekrana çift dokunalım. Evet, uyutmak için kapatma tuşu. Her zaman açık ekran desteği mevcut. Bunu isterseniz açıp da kullanabilirsiniz. Ben çok tercih etmiyorum işin açığı. Gece modu. Buradan gece saatini ayarlayabiliyoruz. Gün batımında aç derseniz her gün otomatikmen güneşin batışına göre kendini ayarlayacaktır. Koşmayı otomatik algılama, düzen ızgara kalabilir. Pil. Evet. Güç tasarrufu modunu alırsanız arkadaşlar Bluetooth bağlantısını vesaire hepsini kesiyor. Yani bu saati de zaten telefon görüşmelerinde de kullanacağımız için ondan dolayı ben buradaki pil tasarrufunu açmıyorum. Evet. Bu şekilde arkadaşlar saat hakkında sistem ayarları, yeniden başla, sıfırla gibi seçenekler mevcut. Bu şekilde ilk ayarlarımızı bitirdik. Buradan arkadaşlar şöyle ben size hoparlör kısmını da göstereyim. Şurası, mikrofon da burası. E, su geçirmiyor dediğim gibi, yani banyoda veyahut havuzda yüzerken çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şurada bir de e, su temizleme aracı var. Buna bastığınız zaman Şöyle bir ses çıkarıyor. Bu ses de suyun hoparlör ve mikrofon kısmından dışarıya atılmasını sağlıyor. Şöyle bir el fenerimiz var. Karanlık ortamda hatta gayet işe yaradığını size gösterebilirim ışığı kapattıktan sonra. Şöyle yapalım. Evet. Şu şekilde. Kameraya ne kadar yansıyor bilmiyorum ama gerçekten karanlık ortamda işe yarıyor arkadaşlar. Bunu da geri dedik. Şurada film modu var. Yani ola ki şeye gittiniz, bir sinemaya gittiniz ya da bir toplantınız var. Burada direkt bir nevi bütün her şeyi kısıyor, parlaklığı kısıyor, işte sesleri kapatıyor vesaire kullanabiliyorsunuz. Bunu geri açıyoruz. Size göstermek istediğim arkadaşlar, telefonun bulucu var. Şöyle ara dedik. Evet. Şu an telefonumuzun konumunu buldu ve çaldırdı. Tabi bunu Bluetooth üzerinden yapıyor. Bluetooth bağlantısı olmazsa buna da erişemeyiz. Bunu da buradan belirteyim dostlar. Üst taraftan aşağıya çektiğiniz zaman bildirimler kısmı, WhatsApp gibi uygulamaların bildirimleri veyahut telefonunuzdaki bütün uygulamaların bildirimleri yukarıdan aşağıya geliyor. Temizliyorsunuz. WhatsApp mesajlarını çok kolay bir şekilde okuyabiliyorsunuz. Bunu da buradan belirteyim. Evet. Nabzımızı ölçmeye başlamış hemen. doksan beşmiş mesela en son benimki. Burada bir sürü arkadaşlar özelleştirebileceğiniz mont var. Ekrana da istediğiniz bir fotoğrafı saat olarak ayarlayabiliyorsunuz. Ben genel itibariyle bu saati tercih ettim arkadaşlar ve memnun olduğumu da söyleyebilirim. Kordonlar da şu şekilde, çok basit bir şekilde şöyle düğme şeklinde arkadaşlar. Takması gayet basit, çıkartması da çok daha basit diyebilirim arkadaşlar. Yani kordonları özelleştirdiğiniz zaman değiştirmeniz gayet kolay. Buradan bunun da bilgisini verelim. Ben bu cihazı beğendim arkadaşlar. Tavsiyemdir. Sizler de alabilirsiniz. beş nokta G P S'i de mevcut. İçerisinde, e, dahili G P S'inden dolayı şöyle pusula tarafı da var. Şöyle topu daire etrafında çevirin diyor. sekiz çizeceğiz arkadaşlar. Evet. Şu an gelmiş olması lazım. Şöyle görüldüğü üzere barometresi olmadığı için hani dağlık alanlarda kullanacaksanız tabii ki problem olabilir ama şehirde kullanırken, yolda yürürken çok daha fazla işinizi görecektir. Bunu da buradan belirteyim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.